Sevgili kardeşlerim, kadın evden kendi isteğiyle ayrılıyor. Bu ayrılma hadisesinde tabii ki kadına kocası tarafından takılan takılar var. Misafirlerin, akrabaların, yakınların, dostların takmış olduğu takılar var. Kadın kendi isteğiyle ayrılıp gidecek olursa, kocasından ayrılacak olursa bu takıları vermekle mükellef midir? Vermesi gerekli midir diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, koca eğer hanımına nişanlılık süresi içinde bir şey taktıysa bunları geriye alabilir. Ancak evlilik süresi içinde takılan takılar geriye alınmaz ve o yakınlar, akrabalar, dostlar kime neyi verdiyse, kadına o takıyı verdiyse, taktılarsa kadına aittir. Velev ki kadın kendi isteğiyle, arzusuyla ayrılsa gitse bile kocanın bunları geriye alma hakkı, salahiyeti yoktur sevgili kardeşlerim.